Dur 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 bir. Nereye gitmek istiyorsun?
Eve.
Eve mi markete mi?
Markete.
O zaman 1, 2, 3 zıpla. Ah Zehra gitti ya. Zehra ben sana şaka yapmıştım. Gerçekten sihirli miydi bu Zehra? Ben sana şaka yapmıştım Zehra. Ben sana şaka yapmıştım. Neredesin? Neredesin? Allah Allah. Hava buz gibi buz buz. Yürü eve çabuk. Hava buz gibi. Bu soğukta parka gelinir mi ya?
Anne ben mont giyeyim.
Aa, mont giymiş. Tamam mont giydiysen şapkan da var. Ama yanaklarım birazcık bak kızardı <laughs> soğuktan.
Burası pis.
O yukarıdaki ısınlar pis. Evet onlar pis. Gel kay bakalım. Of. <laughs> Ay hep yerleri çöp atmışlar ya. Yerleri çöp atmışlar. Neredesin? Buradayım. Aa, ev yaptın kendine orada. Of. Sen orada kal bugün ya.
Hele.
Sen orada kal. Sen kendin ev buldun. Allah'ım montluyken bile tersten kayıyor ya. Montluyken bile tersten kayıyor. Montluyken bile tersten... <laughs> Montluyken bile tersten kayıyor. Çıkabilecek misin öyle tersten? Ayakkabın var kayarsın. O spor mu yapıyor? <laughs> Şaşkın çocuk. Oo. Yeşil mi mavi mi? Yeşil mi mavi mi? Yeşil mi mavi mi? Yeşili çok mu seviyorsun? Dikkat et düşme. Kirpi kız. Kirpisin sen kirpi. Oo ne kadar büyümüşsün sen. Kendin sallanabiliyorsun ya artık ya. Ben eskiden seni kendim sallardım. Şimdi sen kendin çıkıyorsun oraya kendin sallanıyorsun. Büyüdün mü acaba? Küçüldün mü sen?
Küçük.
Küçüldün mü daha da? <laughs> Ay Zehroş hava bence soğuk anneciğim ya.
Yok.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Ben mont giyeyim.
Mont giydin tamam. Üşümezsin artık. Şimdi nereye gideceğiz? Şimdi ne yapacağız? Kaydıraktan kayma, kaydıraktan kayma. Çöp atmışlar yerlere. Bırak, evet. Evet çöp atmaları lazım da. Bak sen kaç yaşındasın biliyorsun da kocaman çocuklar bilmiyor. Onlar yere atılmaz. Değil mi? Onlar yere atılmaz. Onlar yere atılmaz. Kocaman çocuklar bilmiyor.
Böyle.
Sakız. Öyle uzun sakızlardan mı? Yere dağıtmışlar onu. Uzun sakızlardan. Üşümüyor musun? Oradan mı çıkacaksın? İlla bir macera arıyorsun kendine. İlla bir macera. Çık kendin çık artık. Ben ellemeyeceğim artık seni. Kendin çıkabilirsin bundan artık. Kendin buraya geldiysen çıkabilirsin. Kendin çıkman lazım. Allah'ım ya Rabbim. Normal merdivenlere ne oldu? Ha? Kendin çıkman lazım. Dikkatli olman lazım Zehroş.
Çık bakalım. Çık, ne yapıyorsun? Çık. Kafanı da vurdun. Allah Allah. Oo, ayakkabıların yıkılıyor gene böyle. Of, çok güzel olmuşsun böyle. Ayakkabıların, montun. Yine böyle çok güzelsin. Dur dur, sallanma oradan. Ha, kay bakalım. Bak yaramaz, nereden kayıyor ya? Yaramaz. Ya çocuklar siz böyle yapmayın ya. Böyle tersten kayıyor bu kız. Tersten kayıyor. Zehra, baksana şurada ne var? Yuvarlak bir şey var burada. Yuvarlak bir şey. Acaba sihirli olabilir mi orası? Acaba onun içine girsek eve gidebilir miyiz? Ya da markete? Onun içine girsek markete gidelim mi? Sihirli mi acaba orası? Deneyelim mi orayı biraz bir? Orayı biraz deneyelim mi?
Dedi.
Hazır mısın? Dur hemen girme. Sihirli yere mi gidiyorsun? Dur bakayım. Dur dur dur. Bir. Nereye gitmek istiyorsun?
Evet.
Eve mi markete mi?
Makine.
O zaman 1, 2, 3. Zıpla. Aa. Tak bakalım kulaklığını. Tak kulaklığını. Zaten bak ne kadar yağmur yağıyor Zehra. Arabada sen kulaklığınla müzik dinlersin. Değil mi? Bak kulaklığın çok güzel, pembe kulaklığın.
Bu ne Barbie koylu
Evet tamam, onu da alırız. Ama baksana hava ne kadar yağmurlu. Böyle birazcık arabanın içinde oturalım, tamam mı?
Bu ne yok.
Ha?
Ba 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 ba. Ocakal değil bu. Sapa değil. Bir kaleli büyü ben.
He, Büşra'yı kandıracak mısın?
<laughs> Sana kolu kanı, sapa çiçini. Bu dedi.
He, bu şapkayı kandıralım mı onu diyorsun sen?
Ben kendi dedim ben.
Tamam, sen yapabilirsin.
Bu ne? Bu hadi. Kamera aç.
Kamerayı mı açayım?
<laughs> Şu baba ama şimdi bu aç.
Arabayı kurcalıyorsun. Basma şimdi, arabayı bozarsın ya. Baba kızar şimdi, arabayı kurcalama öyle. Bence böyle oturup böyle yağmuru dinleyelim, böyle birazcık kafamızı dinleyelim.
Hep çok sıkıldım ben. Bir şey doğru.
Ama bak hiç dışarıda hiç kimse yok ki. Çocuklar ya okulda, büyük çocuklar okulda, küçük çocuklar evde. Çocuklar şu anda evde yok. Yani sen de ya okula gideceksin ya evde duracaksın.
Çok güzelsin. Oo, kulaklığın ne kadar güzel ya. Bayıldım. Muhteşem bir kulaklık. Muhteşem bir kulaklık.
Sana böyle aldı. Barbie koluk sana aldı.
Bana mavi kulaklık mı alalım?
Güzel. Güzel.
Niye biz de pembe alalım?
Bak bak. Pepe piçe var.
Yo, daha var pembe alalım biz de gelsin internetten.
Piçe piçe var. Piçe var.
Biz de pembe alalım, ne olacak?
Git. Bak bak bak. Bunu sana Barbie kolu kaldı. Sapa çiçeği sakalapı.
Şaka mı yapmak istiyorsun ona? Tamam, olur.
Sapala bu alapısı bu benim.
Bence de olabilir. Şaka yapabiliriz onlara.
Nasıl bir şey bu benim kolu kucağı kaç.
Yağmur gelmiyor mu sana?
Hadi bana loli da hadi.
Neden yağmur gelmiyor sana?
Bu var.
Cam var ha. <laughs> Cam var, seni koruyor. Sen demek şemsiye kullanıyorsun ha?
Bu benim. Ben sesi böyle bak böyle.
Hı.
Hani bu böyle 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 bak.
Onlar klima klima. Ay arabayı bozacak sonra baba kızacak bize.
Bakım aç.
Arabayı bozacaksın da sonra baba bize kızacak.
Kapat be.
Kapatsın.
Bak bak açı böyle hava taşı bana bir sürü hava taşı.
Ya zaten soğuk hava. Bak insanlar yağmurda geziyorlar. Bak şemsiyeleri var.
Bak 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 bak.
Evet, şemsiyeleri var.
Yaşı teyze.
<laughs> El salladı sana. <laughs> Yaşlı teyzem dedin sen ona. Yaşlı teyze mi?
Ama evet.
Ne bu?
Bu yaşı teyze.
Yaşlı teyze. Ay. Ama herkes yaşlanacak. Sen yaşlanmayacaksın mı?
Ben çocuk.
Hep çocuk mu kalacaksın? Ama sen de büyüyeceksin, abla olacaksın.
Bu bebek kaldı.
Bir de bebek olur mu? Bir de kaç yaşında? Kocaman bir de.
Koca, koca diye bu koca koca.
Koca kız.
Bu çocuk bebek bu bebek.
Bebek olur mu ya?
Bu bebek.
E ne bebeği?
Bebek bebek.
Peki o bebekse sen nesin?
Ve bunu.
Sen büyüksün. Ne bileyim, sen de sen küçük gibi geliyorsun bana.
Bu kuyruk da bana.
Tak tak kulaklığını tak. Oh güzel. Müzik açsam ne güzel olacak ama.
İşilerdi.
Ha?
İşilerdi.
Işığını yakalım mı? Basalım mı şu düğmesine? Uzun süre bastık mı yanacak şimdi bak. Dur. Yanacak şimdi, bekle bekle bekle. Bak yandı. Tak bakalım.
Bak bak.
Oo çok güzelsin. Çok güzelsin.
İşte kaldı anne. <laughs> Bak bak anne bak. Şaşa bak.
He, çok güzel duruyorsun şu anda bence.
Bu ne? Bu ne gitti?
Onlar basılmaz oraya. Onlar arabayı çalıştırıyorlar.
Burası.
O neydi? O da vites. Oraya basıyor, takıyoruz arabaya, geri geri geliyor araba.
Bu.
Peki direksiyon nerede direksiyon?
Duruşu burada.
Hayır, o radyo.
Dur. Bu.
Direksiyon nerede direksiyon?
Burada burada.
Aa, o da direksiyon değil.
Bu.
Direksiyon yuvarlak oluyor. Bak bakalım hangisi direksiyon?
Bu.
Direksiyon bu.
Da
Arabayı bunu sürüyoruz ya böyle sağa sola gidiyor. Direksiyon bu.
Bu.
O da camları siliyor bastığımızda oraya.
Lale lale.
Camları siliyor, evet.
Bu da lale.
Radyo nerede? Nereden müzik çalıyor? Müzik nereden çalıyor? Müzik, hayır, radyo nerede? Radyo nerede arabada? Radyo nerede radyo?
Bunu.
O radyo değil mi? Ondan ne çalıyor?
Müzik.
Sen müzik seviyor musun arabada?
Ben korku sadece müzik diye dedi ben.
Evet. Ay ne kadar güzel ya. Keşke benim de böyle kulaklığım olsa.
Ben hayır bu. Belki lale ne yapayım ben kendi hale beni böyle.
Işıkları yanıyor, ne kadar güzel bir kulaklık.
Bebek beni böyle bebek gibi.
Bebekken yoktu o. Şimdi büyüdün artık var.
Bu ne?
O neye benziyor Zehra? Televizyon mu, ayna mı?
Bu ala.
Ayna.
Bak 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 bak.
Arkadan gelen arabaları görelim diye.
Bu da bebek.
He.
Şey şekeri, işi mi?
He, Büşra bebek televizyon mu izliyor? Sen izlemiyor mu televizyon?
Hayır, ben kapatacağım.
Sen televizyon izliyorsun. Sen bu aralar hiç ders çalışmıyorsun zaten. Hiç boyama yapmıyoruz. Hiç sayıları saymıyoruz.
Bu da okula gitti.
Okula mı gitti?
Bu
Onları.
bozuk.
Annem onu bozuk olma, baba bize çok kızar bak. Arabamı bozdunuz der baba. Arabayı neden bozdunuz der.
Güzel.
Yok annem, kapattık araba artık. Senin kulaklığından açalım müzik ya. Senin kulaklığından açalım. Hadi açalım mı kulaklığından müzik? Hadi müzik dinleyelim kulaklığında.
Hayır, ben bir sürü hala.
Oo, havalara bak havalara. Ay Zehra nasıl yağmur yağıyor değil mi? Biz böyle arabada oturmak güzel mi yağmurda? Eve çıkmayalım mı?
Hala böyle doğru.
Evet.
ASP bak kutusu şak.
Evet, kutusu siyah geldi. Korktuk. Siyah kulaklık geldi sandım ben. Yanlış gönderdiler sandım. Çok korktum.
Pepe geldi Pepe.
Pembeyi görünce mutlu oldun mu?
Şimdi baba konuk değil hani.
Babana gelince akşam gösterelim onu.
Şimdi baba da.
Oo, nasıl katlıyorsun onu?
Oo.
Bak aç. Bak bak. Nasıl aç?
Oo, dikkat et de kırma ama. Kırma anne.
Bak aç.
Evet, onlar büyüyor. Onu da büyüyünce böyle kafan büyüyünce uzatırsın. Şimdi kafan küçük olduğu için tam sana göre bu.
Bunu bu koca bir müdür nasıl seni bu koca? Bu çocuk için benim için.
Bu çocuklar için. Oh, uykum mu geldi? Şöyle birazcık arabada uyuyacak bu kız. Bugün bu arabada keyif yapmak istedi ya. Eve çıkmak istemedi. Çıkmak istemedi. Sen bir şey diyeyim mi? Bir daha kitap alalım, burada kitap okuyalım arabada.
<laughs>
Olur mu? Arabada kitap okuyalım. Yemeklerimizi de getirelim, arabada yeriz yemeklerimizi. Hem de kitap da okuruz burada. Boyama falan da yaparız. Bak okula gitmiyorsun, arkadaşlarından geri kalma bak. Güzel güzel makasla kesmeler yapacağız, boyamalar yapacağız, şarkılar söyleyeceğiz, sayıları öğreneceğiz, okumayı öğreneceğiz, yazmayı öğreneceğiz. Çünkü çocuklar şimdi okulda onu yapıyorlar. Sonra bak herkes sayıları öğrenir, sen öğrenemezsin.
Bu da bebek, bu da bebek okula gitti bu da.
Bir de okula mı gitti? Senin de gitmen lazım okula, senin. Ay ne kadar hızlı yağmur yağmaya başladı.
Of.
Baksana. Değil mi?
Bak.